Niye şey oynamıyorsun Erence?
Erangel'de çok hile var gözüm ya. Aşırı hile var.
Çok hile var ya.
Aşırı hile var yani.
Bu da çok duruyor yani.
Erangel iki veya üç maç attık. Ranksız da girdik. Onda bile hile geldi yani. Adam Uzi ile yüz kırk metreden vurdu beni.
Abi duruyor, Allah biliyor.
Gözüm ileri gitme. Samet. Bana doğru gel. Geri sürün biraz. Sürün.
Ses var altımızda.
Oha. Ev. Bir de iki yüz yirmi tarafı sıkıyor. Açığa çıksın bekle.
Böyle füze atıyor.
De Mehmet abin tokatlayacak onu. O ne lan?
O ne lan? Nasıl atıyor onu?
Anasının gözü. Sen de tava fırlat onun kafasına. Oğlum. <laughs> Anasının gözü lan, o ne öyle? Pampa bu adam çok kötü bomba atıyor, sakın palaya gelmeyin ha. iki yüz kırkta.
Evet evet. iki yüz kırk dakikaydı.
Kayanın orada. Samet bir denesene Yunus abini almayı. Yapacak bir şey yok bir tane.
Abi arkadan biri arbalet atıyor.
Sen boş ver arbeleti. Gel buraya. Gel buraya. Bırak arbeleti. Gel, gel buraya.
Mehmet abi sen bu hop pikleyecek muhtemelen.
Nerede?
Lan Yunus abini kaldırsan gel. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. iki yüz kırk beşte. Yuh anasının gözü. <laughs> Çocuğun içinde.
Allah.
Hileci.
Bir daha bomba gelirse var ya anasını söverim. Ananın.
Geldi.
<laughs>
Onun.
Anasını. Ya yok artık ya. Yuh am. Yuh yani.
Ben bildireceğim ya. Bir şey yok.